Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz harika bir sahurluk tarifim var. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bu tarifte dört tane orta boy patates, dört tane yumurta, biraz kaşar peyniri, baharat olarak tuz, karabiber ve kekik kullandım. Damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Öncelikle patateslerimi soymakla başladım. Soyduğum patatesleri yıkadıktan sonra pişireceğim tavanın içerisine küp küp doğradım. Patateslerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip tavamı ocağa aldım. Patateslerim pişerken ben de yumurta, kaşar peynir ve baharatları karıştırıp güzelce çırptım. Hem lezzetli hem de oldukça kolay bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Patatesleri ara ara karıştırarak pişirdim. Patateslerimiz pişti arkadaşlar. Üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip karıştırdım. Yumurtalı karışımı patateslerin üzerine döktüm. Yumurtalar pişip kaşarlar eriyene kadar tavanın kapağını kapatıp dört beş dakika kısık ateşte pişirdim. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Tarifimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. İster kahvaltıda isterseniz sahurda hazırlayabileceğiniz şipşak bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.